Kesme onu bence. <laughs> Anne diye bağırıyor hayvan ya.
Bu horoz öteki horozlardan çok farklı. Çünkü kesileceğini anlayınca birdenbire dile geldi ve anne diye ötmeye başladı. Kesilmekten de son anda kurtuldu.
Üç taneydi bunlar. Çok yaramazdı bu. Bunu kesmeye karar verdik. Dün işte ablamla oğlu kümese girdi. Bunu alınca bağırmaya başladı birden. Önce anlamadık anne anne diye. Çıktık dışarı biraz bekledik ki daha çok net çıktı sesi. Anne anne anne. Kıyamadık. Bırak dedim ben ablamın oğluna. O dedi zaten yenge ben de kesemem bunu bu şekilde. Öyle bıraktık kaldı. Yüreğime dedim bir şey oldu Arif, onu bırak da diğerlerinden kes dedim ona. Öyle oldu zaten, bıraktık bunu, diğerlerini kestik. Evet, on beş tane var belki de daha kalabalıklar işte. Burada iki taraflı var işte, bir eltim var, bir bizim kümesimiz. Burada her zaman açık arazide gezenlerdi ama hiç böyle tutmamıştık elimize yani. İlk defa oldu dün.
Hiç bağırdı mı dünden ya?
Ee, bu sabah yine bağırdı biraz. Birkaç ağız daha bağırdı ama dünkü kadar haykırmadı. Çoktu he. Diğer iki tanesini çok dövüyordu. Hep birbirlerini kanatmıştı. Dövüşüyordu sürekli. Onlar korkarak hep yüksekte duruyordu bu kümesteyken. Dedik bunu keselim de onlardan bir tane saklayacaktım. Olmadı işte.
Bıçağı görünce herhalde korkudan girişemedi.
Ne bileyim <laughs> biz de anlayamadık. Şoktayız. Amcamın oğlu işte yanımızdaydı. O kamerayı aldı. Bırak dedi, kesme dedi. Anne anne bağırıyor da. Arife. Öyle oldu yani.
Anne. Anne.
Ee, Bizim üç tane horozumuz vardı başlangıçta. Ancak şimdi e, biz bu çok yaramaz olanlardan biriydi ve fazla da horozumuz olduğundan dolayı bunu kesmeye karar verdik. Bunu e, kümesten çıkardığımız anda e, bağırmaya başladı. Başlangıçta ne olduğunu anlayamadık tabii ki ama sonrasında anne anne diye bağırdığını anladık. E, bundan dolayı da bir videoyu çekmeye karar verdik. Çünkü gerçekten çok şaşırmıştık, yani bunu ilk defa karşılaşıyorduk. E, videosunu çektik. Videosunu çektikten sonra zaten bu e, farklı yorumlar da aldı zaten, internet üzerinden e, dolaştı vesaire. Sonra da işte buralara kadar geldik.
Korkudan herhalde bağırdı.
Evet, kesinlikle, yani illaki korkudandır. Baş, kümesten başlangıçta kümesten çıkardığımızdan dolayı e, bir korku sapladı herhalde içine. Mesela şu an çok sakin duruyor gördüğünüz gibi. E, o anlık heyecandan da böyle sesler çıkarıyor olabilir tabii ki. Böyle yani.
Alıp geleyim mi? Ha, orada horoz kesecek. Evet. Arif kesme onu, yüreğim bir şey oldu.
Kesme onu bence. <laughs> Anne diye bağırıyor hayvan ya.
Kes öbürleri de o kalsın.